Şimdi buraya bak.
Ne kadar uzun gördün mü? Bak sarıyı gördün mü sarıyı? Bir de bak şurada şurada. Orada değil şurada. Demir at yapma öyle. Ne çıkma. Ha böyle bak.
Ay öldü
Şunu gördün mü? Hadi nereye gitti? Ne kadar uzun değil mi?
E, yılanlar ne taraftaydı Ali?
Deveye bak çok yavaş. Burada da tavşan var. Selfie çekebilir miyim Ceyda'yla? Ceyda gel fotoğraf fotoğraf.
Ay ya.
Dur tavşanlara bakacak.
Burada da tavşanlar var.
Aa yavru tavşanlar.
Bunlar yavru. Burada da var.
Ben sana ne dedim? Tavşanlara getireceğim dedim. Bak getirdim. Kızımı getirdim.
An anne, bunlar anne.
Anne.
Baba da olabilir.
Anne ya, annesi var.
Bak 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 burada ne varmış.
Oha baba onu boş ver de sen çatı, çatıyı çek. Çatıyı gördün mü? Tavus kuşu nasıl çıktı?
Bak ata bak. Bineceğim mi Demir Alp ata?
Hayatta babam bir şaka mısın sen? Allah Allah. Baba çatıdaki o tavus kuşu sence nasıl çıktı ya? Baba. Bak gördün mü tavus kuşu nasıl çıktı o?
Uçarak.
Nasıl uçtun o?
Ceyda burada da tavşan var Ceyda. Gel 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 tavşan var.
Erkan.
Ay küçücük tavşan var Ceyda.
Civciv mi lan o? Gel şöyle.
Ceyda minicik bak yavru.
Burada da, burada da, da yavru var. Al, sıçıyorlar bunlar.
Baba ben büyük kirpi gibi. Baba ben büyük kirpi gibi bir şey buldum.
Ay ay tavşanlar koşturuyor.
Baba ben büyük kirpi gibi.
Geleceğim nerede?
Sıçıyorlar.
Bak şurada gel. Bu ne?
Baba, baba.
Çek. Pek gözükmüyor canlar.
Aa, kokarca mı bu? Ne bu ya o kadar? Kirpi mi?
Kirpi öyle olur mu bu?
Kirpi kirpi.
Kokar diyor.
Dev kirpi. Dev kirpi.
Dev kirpi.
O onları mızrak gibi atıyorlar biliyor musun? Arkasındakileri.
Bakayım. Bir dakika. Gözüküyor mu? Gözük gözüküyor.
Ama ama.
Sen de gördün mü bak? Dev kirpiyi. Görüyor musun dikenlerini? Sana gelirse böyle aa diye ağlarsın. Atata bakalım mı bir? Gel Ceyda boyunu ölçeceğim gel. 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 Bak sonra şeker alacağım sana.
Dur tavşanlara baksın o tavşan istiyordu.
Boyunu ölçeceğim Ceyda gel.
Başka tavşan var.
Baba benim boyumu, boyumu ölçer misin?
Burada tavşan yok.
Burada yok. Burada var.
Ceyda gelir misin?
Aa gel ölçeyim seni hadi.
Ya baba, baba, baba.
Heh. Efendim kızım.
Ceyda tavuk var gel gel. Ceyda tavuk var.
Güzel mi bu tavşanlar?
Baba, baba, su içiyorlar gördün mü?
Evet kızım.
Bak, su da açar. Oo, çok tatlısın değil mi?
Çok tatlı.